Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle koleksiyonumdan iki bin sekiz yılından Darphane tarafından basılmış olan Selçuklu dönemi burç tasvirlerinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak bu paraların teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. on iki adet burç tasviri parası ve bir adet Selçuklu kartalından oluşmakta. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş olan bu paralar otuz bir milim çapında, on beş nokta elli beş gram ağırlığa sahip bu paraların kenar kısmı tırtıllı, baskı tipi ise proftur. Ee, Selçuklu kartalının e, teknik özellikleri ise dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş, yirmi iki milim çapında, on gram ağırlığa sahip, baskı tipi prof, kenar kısmı tırtıllı, e, maksimum baskı adedi ise bin adettir. Setin iki farklı baskı çeşidi mevcut. Ortada bulunan kartalın gümüş ve altın şekli bulunmakta. Şimdi size tanıtacağım bu set ortadaki gümüş olan. Elimde kartal olanı da mevcut. Onu da ilerleyen videolarını sizlerle paylaşacağım. Ee, ayrıca bu setin e, bu paralar burçlara göre tek tek de satışa sunulmuştur. Şimdi sizlerle burçların özellikleri ve paraların üzerinde yer alan desenlerle bakarak yakından göz atalım. Arkadaşlar ilk param en üst kısımda gördüğünüz Koç burcunun parası. Şöyle sizlere yakından gösteriyorum. Bu paramız e, Mars gezegeni ve Koç burcunun evi olup Güneş gezegeni ise zirvesini teşkil etmektedir. E, üstündeki sembolü ise elinde kılıcı ile koçun üzerine binen hareket halindeki Mars figürü ve bilinen özellikleri tekrar tekrar edilmiştir arkadaşlar. Üzerinde bu sembolü mevcut. Ben size şöyle bu paramın arka kısmını da göstermek istiyorum. Diğer bütün paralarımın arka kısmı aynı. O yüzden sadece bunu göstereceğim sizlere. Şöyle yakınlaştırıyorum sizin için. Evet arkadaşlar, bu param üst kısımda Türkiye Cumhuriyeti yazısını görüyorsunuz. Ay Yıldız ve Selçuklu dönemi burç tasvirleri yazısına yer verilmiş. Ve iki bin sekiz tarihini en alt kısımda görmekteyiz. Ee, özelliklerine baktığımızda ise Koç burçları kuşağın ilk burcudur. Hareketli ve enerjik oluşlarıyla tanınmaktadırlar. Ben egoları çok fazla gelişmiştir. Bu burçta doğanlar çok pratikler. Olaylar karşısında coşkularını gizleyemezler. Yaşam yolunda canlılıklarını ve atılganlıklarını yitirmeden heyecanla ilerlerler. Merak ettikleri konularda olabildiğince yaratıcılardır. Amaçları doğrultusunda ilerlerken kendilerini eylemleriyle kanıtlamak isterler.
Eğer koçlar girişimde bulunacakları zaman izleyecekleri rotayı ayrıntılı ile planlarsa enerjik yapılarının da yardımı ile daha da üretken olabilirler. Bencilliklerinden kaynaklanan sabırsızlıkları ve söz dinlemez yaratışları yüzünden zaman zaman güç duruma düştükleri de olur. Böyle anlarda başladıkları işleri sonuçlandırmadan bırakabilirler. Konuşmaları abartılıdır. Bazen gerçekleri değiştirerek anlattıkları görülür. Ee, kavrama yetenekleri fazla olan koçlar yaşam sahnesinin başrolünde olmayı tercih ederler. Aşırı kıskanç ve bağımsızlıklarına düşkün bir burcumuz. Diğer burcumuz Boğa burcu. Şöyle size yakından gösteriyorum. İkinci paramız. Arkadaşlar Boğa burcu ise e, evi Venüs gezegeni, zirvesi ise Ay gezegenidir. Kültürlerden kültüre değişen farklı düzenleri gördüğümüz Boğa burcu e, tasvirlerin en yaygın olanları biri boğa üstünde ut çalan insan figürü şeklinde düzenlemesidir. Boğalar hedefleri doğrultusunda ilerlerken tüm dikkatlerini toplayabilme yeteneklerine sahiptirler. Ee, sahip olma onların yaşam ger- gerçekleridir. Bireysel ilişkiler konusunda son derece güvenilir olan boğalar insanlara yardım etmekten hoşlanırlar. Yaşamları boyunca güven ararlar ve bu yüzden kendilerini hiçbir zaman riske atmazlar. Amaçladıkları işler konusunda gösterdikleri sabır bazen diğer kişileri çatlatacak boyutta olabilir. Bütün bunlara rağmen çevresi tarafından aranılan sıcakkanlı insanlardır. Sürekli somut konularla uğraşmayı severler. Doğada bulunan olaylardan örneklemelerle işlerini başarılı bir şekilde yürütürler. Bu yüzden ruhsal olarak da doyumlu kişilerdir. Olayları organize ederken rahatlıklarını gözetirler ve kendi zevklerine uygun olmasına önem verirler. Yaşamdaki isteklerini elde ettikleri zaman hiçbir koşul onları başka yönlere çekemez. Parayı rahata ulaşmak için bir araç olarak görürler. Mal ve mülk edinme konusunda becerikli kişilerdir. Finans ve yatırım konusu onların ilgilerini çekmekte arkadaşlar. Şöyle diğer burcumuz İkizler Burcu. Şöyle sizlere gösteriyorum yakından. Bu paramız ikizlerin parası. Yaygın olarak ayakta duran iki figür ve aralarında ağaç motifi şeklinde görülür. İkizler Burcu'nun karakteristiği kadındır ancak erkek figürü kullanılan örnekleri de mevcuttur. Ee, İkizler Burcu insanları hızlı düşüncelerine uygun çabuk hareket ederler. Aynı anda birkaç işi birden yapabilme özellikleri bulunuyor. Onların adapte olamayacağı hiçbir iş yok. Bu yüzden değişik karakterli olmalarıyla tanınmaktadırlar. Bu yapılarını her zaman görebilmek mümkündür. Son derece neşeli ve mutlu oldukları bir anda aniden mutsuz olabiliyorlar.
Çevreleri tarafından sürekli yanlış anlaşılabilirler. Herhangi bir konuda bilgileri az e, olsa da bunu çok iyi gizlemeyi başarabiliyorlar. Aksine kulaktan dolma duydukları bilgileri öyle ustaca anlatıyorlar ki dinleyenler onları o işin uzmanı sanıyorlar. Pratik zekalarıyla çekici ve akıllıdır bu burcumuz. Bu nedenle onları tanımlayan sözcük düşünüyorum kelimesidir. Fakat bu düşünceleri hep yeni bir arayışa doğru yönelmiştir. Bu yüzden uzun soluklu çalışmalar onları her zaman yorar. Kendilerine iyi eğitilmiş ikizler hoş ve zariflikleriyle yaşamı zevkli kılarken eğitimsiz olanlar da yaşamı o kadar çekilmez hale getirirler ki kendi paralarına karşı tutumlu davranmalarına rağmen başkalarının paralarını kolayca harcayabiliyorlar. Evet arkadaşlar, diğer burcuma geçiyorum. Yengeç burcu. Şöyle size gösteriyorum yakından. Yengeç burcumuz da e, bu. E, Ay gezegeni Yengeç burcunun evi olduğu için ay kadranı ve yengeç birlikte tasvir edilmiş paramızın üzerinde. Ay kadranını oluşturan daire formu da insan çehresi şeklinde doldurulmuştur. Paramızın üzerindeki sembol bu. E, kişisel özelliklerine baktığımızda ise yaşamlarındaki her konuda aşırı bir şekilde hassas, alıngan ve kuruntulu olan yengeçleri tanımlayan sözcük hissederim kelimesidir. Sorumluluk duyguları çok gelişmiştir. Her işte olağanüstü olan ayrıcalıkları ile işlerinde mükemmelliyetçiliğe önem veriyorlar. Aynı sorumlulukları karşısındakilerden, kişilerden de bekliyor yengeçler. E, duygusallıkları ve duyarlılıkları ile tanınmaktadırlar. Çevresindeki her insanda aynı hassasiyeti bekledikleri için kolay geçinilir tipler değiller. E, iyi günlerinde neşeli, iyi kalpli, yardımsever, düşünceli ve anlayışlılar. Fakat herhangi belirgin bir neden olmadan somurtkan ve alıngan bir insan haline dönebiliyorlar. Yakınlarını ve arkadaşlarını çok sevmelerine karşı bunu pek belli etmeyi sevmiyorlar. Kendilerine herhangi bir şekilde inciten kişileri zor bağışlıyorlar ve yapılan hareketi asla unutmuyorlar. Yengeçler müziğe ve dinsel konulara karşı ilgili, ilgili kişilerdir. Sabırlı olan yengeçler tartışmadan kesinlikle hoşlanmıyorlar. Duygularını sessiz bir şekilde e, saklamayı seviyor burcumuz. Diğer burcumuz ise e, Aslan Burcu. Şöyle size gösteriyorum yakından. Aslan Burcu e, paramız bu. Güneş Aslan Burcu'nun evidir arkadaşlar. Bu nedenle Güneş ve Aslan sembolleri birlikte tasvir edilmiştir e, bu paramızın üzerinde. Kimi zaman bu ikili aslan ve sırtındaki insan figürü olarak da görülebiliyor. Aslan gücün ve iktidarın simgesi olarak plastik e, sanatlarda hayvan sembolizminin önemli bir unsuru olarak verilmiş. E, paramızın üzerindeki sembolü söyledikten sonra kişisel özelliklerine geçmek istiyorum.
Aslan kraldır, önderdir. Bunu herkes biliyor. Başkalarının yaşantıları onlar adına düzenlemek istiyorlar. Her şeye karşı e, karışırlar. Kibirli insanlar. Bu nedenle onları tanımlayan sözcük yönetirim kelimesi. Yaşam sahnesinde her zaman parlayarak odak noktası olmak istiyorlar. Organizasyon güçleri çok fazladır. İsteklerini başkalarını kabul ettirmek onlar için yaşamlarının olmazsa olmazı. İyi zamanlarda etkileyici, güler yüzlü, başkalarına yardım etmeyi seven ve bunu kendine görev sayan aslanlar sevimli ve iyimser kişilerdir. Onlara karşı hatalı davranırsanız bile size olgun bir şekilde tepki verebiliyorlar. Fakat sabrı taştıktan sonra dürüst ve mert, gerektiğinden sert bir şekilde tavır gösterebiliyorlar. Zor günlerinde şansları onlara her zaman yardım ediyor. Yönetici gezegenleri Güneş onları en karanlık günlerinde aydınlığa çıkarıyor. Eğitimsiz ve gelişmemiş aslan tipleri çekilmez olurlar arkadaşlar. Her konuda sahip olduklarından daha fazlası varmış gibi davranmayı seviyor Aslan Burcu özelliğimiz. Diğer burcumuz Başak Burcu. Arkadaşlar onu da size gösteriyorum şöyle. Gösterirken size üzerindeki sembolden bahsetmek istiyorum. Başak Burcu Merkür gezegeni ve Başak Burcu'nun evidir. Ve genellikle bir veya iki elinde bitki e, tutan insan figürü şeklinde tasvir edilmiştir. Ancak bazı örneklerde sol eliyle orak tutan, sağ eliyle de bitki kavrayan figür şeklinde de görülmekte. E, sembolümü e, söyledikten sonra e, özelliklerine geçmek istiyorum arkadaşlar. Başak Burcu yönetici gezegeninden dolayı hep bilgi arıyorlar. E, zekalarını kendilerine yardımcı olan bir hizmetçi gibi görürler. Bu nedenle Başak Burcu'nu tanımlayan sözcük incelerim kelimesi. Başaklar çalışkan ve pratik insanlar olup yaşamlarındaki en önemli konu iştir. Güvendikleri kişilere yardım etmeyi sevmelerine rağmen inanmadıkları ve tembel olduklarını bildikleri kişilere karşı soğuk davranıyorlar. Yaşamları boyunca dinlenmeden çalışırlar. Onların dinlenme biçimi bile başkalarına yorucu gelebiliyor. Başkalarının yaşamında ayrıntı arasında boğulma riskleri her zaman bulunuyor. Böyle anlarda bile kendi yöntemleriyle yaptıkları işlerde gelişi güzel şeylerle bulunabileceği kabul etmezler. Başaklar genellikle kendilerini hiç kimseye kullandırtmazlar. Sınırlarını bilerek hayır demesini bilen insanlardır. Tutumlulukları bazen pintilik derecesindedir. İçli dışlı ol, e, olmayı sevmedikleri için soğuk ve mesafeli bir görünüşleri vardır. Arkadaşlar diğer burcumuz Terazi burcu. Size şöyle Terazi burcunu göstermek istiyorum. Gösterirken de üzerindeki sembolden bahsedeyim. E, terazi imgesi Venüs tarafından yönetilen Terazi burcunun tüm tasvirleri kullanılmıştır arkadaşlar. Çoğunlukla merkezde oturan figür başının üzerinde sarkan terazi kefeleri görülmekte.
Ee, üzerindeki sembol bu arkadaşlar. Ee, özelliklerine baktığımızda ise kararsızlıkları ile e, ünlü cazibe sembolü karşınızda duruyor. Nedenini bilmediğiniz bir çekim gücü etkisi altına girdiğinizi fark ettiğiniz iş işten çoktan geçmiştir yani. Ee, onların büyülü bir havası var. Ritmik hareketleriyle dans eder gibi yaşam sürüyorlar. Onun yanında kızgınlıklarınız yok olur. En sinirli anınızda bile sizi regüle etme yeteneğine sahiptirler. Üstelik tartışmayı sevmesine rağmen bu kadar ustalık konularına hakim olup sonradan sesini hiç yükseltmeden zaferini ilan eden çok az kişi vardır. Bir terazi bunu her zaman başarır. Sizin kılıç salladığınız ortamlarda o gülücüklerini, zerafetini ve öpücüklerini gönderecektir. Kafasında müthiş bir denge vardır. Onun ne düşündüğünü bilemezsiniz. Uyumlu ve sevecen yapısının altında gizli bir güç bulunuyor. Bulunduğu ortamları çok çabuk incelerler ve gizli detayların nerede saklı olduğunu bulmaya çalışırlar. Konuya hakim olmak için deliler gibi çalışmak, kendini harap etmek yerine keskin görüşlerini ve doğru mantığını kullanacak ortamları seçiyorlar genellikle. Başarılı olmak için imkansızı değil de kendini yüceltecek, elle tutulur konularda üzerinde uyumlu bir sessizlikle çalışıyorlar. Yaptığı işlerin doğruluğuna inandığı halde onay beklemekten kendini alamıyorlar. Onu tenkit etme gibi bir şansınız asla olamaz. Böyle bir şeye kalkıştığınızda takdirde size tüm zerafetiyle gülümseyecek, önerilerinizi can kulağıyla dinleyecek ve sonunda kibarca teşekkür ederek sizden uzaklaşacaktır. Fakat asla bir daha sizin fikrinizi sormayacak kişilerdir bunlar. Gülümseyen çehresinin altında müthiş bir ego gizli. Aşk ve sanat onun yaşam öğeleri. E, dünyada her şeyden vazgeçebilirler. Fakat kişiliğini besleyen ve duygusallığını yansıtan soyut kavramlarından vazgeçemezler. Akıl, mantık, aşk, işte karşınızda her şeyle özel bir kişi duruyor. Onun terazilerinden, kefesinden yer almak istiyorsanız belli standart ölçünün üstünde olmanız gerekiyor. Kolay bir insan olmadığını şimdiden sizlere hatırlatıyorum. Diğer burcumuz Akrep Burcu arkadaşlar. Onu da şöyle size göstereyim. Hemen yanındaki para. Ee, şöyle özelliğinden bahsetmek istiyorum Akrep Burcu'nun. Mars gezegeni Akrep Burcu'nun evidir. Es-Sufi geleneğinde tekli akrep şeklindeki tasvir edilirken diğer uygulamaların çoğunda elinde akrep tutan ve örnekte olduğu gibi şöyle üzerine gösteriyorum. Akrebi sağ elindeki kılıçla kesmek üzere pozisyonda almış bir figür yer alıyor arkadaşlar. Ee, üzerindeki sembol bu. Kişisel özelliklerine baktığımızda ise akrepler kadar yaşamda tutkuyla yaşayan az insan bulunuyor. Bu nedenle onları simgeleyen sözcük arzuluyorum kelimesidir. Hiçbir şeyi kesinlikle ama kesinlikle yarım bırakmıyorlar. Akreplerin güçleri gözlerinden okunuyor. Mimiklerini kontrol altında tutsalar bile bakışları ile sevgilerini ve nefretlerini aktarabiliyor kişilere, karşısındaki kişilere.
Duygularına kapılırlarsa tehlikeli olabiliyorlar. Akrepler ukala ve kendini beğenmiş insanları sevmezler. Onları aşağılayarak hadlerini bildiriyorlar genelde. Kendi bildiklerini okuyarak uzlaşmaya yanaşmazlar. Aşırı bir şekilde kuşkuculardır. Kolay inanmazlar ama inandıkları bir konuyu da sonuna kadar inatla savunurlar. Çalışmalarında sabır ve özen e, sürekli görülür. Kendilerini yetişmemiş e, akrepler yaşamın basitliklerine, yatkınlıkları, kendi kendilerine yok oluşlarına neden olurlar. Ölümü yeni bir başlangıç olarak kabul ettiklerinden dolayı ölümden e, genelde korkmuyorlar arkadaşlar. Diğer burcumuz Yay burcu. Onu da hemen gösteriyorum sizlere. Şu paramız Yay burcu. E, Yay burcu ise e, bedeninden çıkan insan gövdesini görüyorsunuz orta kısmında. Kuyruğundan yükselen ejder figürüne doğru yayını gerip ok atmak üzereyken gözetlenmektedir. E, sembolün üzerinde bu bulunuyor arkadaşlar. Kişisel özelliklerine geçtiğimizde ise kavrama yetenekleri gelişmiş olduğundan becerikliğinden katkısıyla ele aldıkları her işte, özellikle ciddi işlerde felsefe konularında çok başarılı oluyorlar. Bu nedenle yay burcunu tanımlayan sözcük görüyorum kelimesidir. Arkadaşlar e, yay burcu insanları içtenlikleri ve iyimser yaşam görünüşleriyle tanımlıyorlar. Gençliklerinde dikkatsiz, heyecanlı, geleneklere aykırı davranışlar içinde olsalar da geçmiş yanılgılarından en çok ders alan kişiler bu burçtan çıkar. Özgünlüklerine karşı düşkün, patavatsızlık derecesinden pratik insanlardır. Yayların yaşam çevre, çerçeveleri herhangi bir şekilde kısıtlandığı zaman içsel bir biçimde alt üst olabiliyorlar. Akılsızca risklere atılabilme gibi özellikleri mevcut. Yayların hayatı yeniliklere olan merakları ile karakterize edilebilir. Bilmedikleri şeyleri araştırıp keşfetmeyi seviyorlar. Yaylar çok yönlü, aynı zamanda ilgilenebilecekleri birkaç konu olduğunda mutlu olan kişiler. Kendilerini yorgun hissediyorlarsa o konudan genelde sıkılmış olabiliyorlar. Diğer burcumuz Oğlak Burcu arkadaşlar. Onu da ben sizlere gösteriyorum. Şu paramız. Arkadaşlar Oğlak Burcu Venüs gezegeninin evidir. Ee, Oğlak figürünün üzerinde başını geriye doğru çevirmiş olarak yer alan sakallı figür bulunuyor. Bir eliyle oğlağın boynundan tutarak onu kontrol etmeye çalışırken diğer elindeki mızrakla bir başka hayvanı avlamak üzere. Ee, evet arkadaşlar, üzerindeki sembol bu. Ee, kişisel özelliklerine gelip baktığımızda ise geleceği ayrıntılı biçimde planlamaya çalışan oğlaklar e, bu özellikleri nedeniyle sık sık kuruntulara kapılarak depresyona giriyorlar. İşleriyle aşırı meşgul olduklarından insanlara zor e, insanlarla zor ilişkiler kuruyorlar. Fakat hiçbir zaman kendilerini yalnız hissetmezler. Bu nedenle onları tanımlayan sözcük kullanırım kelimesidir.
Oğlaklar ciddilikleri ve tutuculukları ve güçlü iradeleriyle tanımlanmaktadırlar. Çalışkanlıkları ile kolaylıkla başkalarının saygısını kazanabiliyorlar. Gerçek bir oğlağın iki temel özelliği vardır. Güvenilirlik ve dürüstlük. Çok gelişmiş bir görev duyguları vardır. Bazen başkalarının başarısızlıklarını abartırlar. Oğlaklar arkadaşları ile e, ilgili çok iyi sırdaş olurlar. Para konusunda dikkatli olmalarına rağmen eli açık insanlar oluyor bunlar. Genellikle e, bağlı olduğu kişiler e, olduklarından duygusal özgürlüğü anlamakta güçlük çekebilirler. Bu nedenle kendilerinden yaşça küçük kişilere bazen sürtüşmeleri oluyor. Sürekli somut konularla uğraşmayı severler. Doğada bulunan olaylarla e, işlerini başarılı bir şekilde yürütmeyi biliyorlar. Bu yüzden ruhsal olarak doyumlu kişiler, kişilerdir Oğlak Burcu insanları. Olayları organize ederken rahatlıklarını gözetiyorlar ve kendilerinin zevklerine uygun olmasına önem veriyorlar. Bu özelliklerini genelde evlerine de yansıyor diyelim. Sonra Kova burcuna geçelim arkadaşlar sizlerle. Ee, Kova burcu e, şu paramız, hemen gösteriyorum sizlere. Kova burcunun özelliklerine geçtiğimizde ise karakteristiği sakallı Satürn figürü kuyudan kova ile su çekmekte ve kovanın hemen yanında muhtemelen özgürlüğün simgesi olarak bir kuş figürü yer almakta arkadaşlar. Üzerinde buna yer verilmiş. Özelliklerine geçtiğimizde ise e, bu burcumuzun özellikleri hayal güçleri sınırsız olmakla birlikte düşünceleri bulundukları anın ötesinde akılcı ve sezgiseldir. Kovalar dik kafalıdırlar. Kendilerini dinleyenlerin ne demek istediklerini anlamadıklarını sanırlar. Kovaları tanımlayan sözcük biliyorum kelimesidir. Kova burcu insanları sevecen tavırlarıyla tanınmaktadırlar. Bu kişiler bencil değillerdir. Irk, cinsiyet, sosyal duruma bakmaksızın herkesin aynı olanaklara sahip olmasını isterler. Modern görünüşlerine karşın inatçı ve sabit fikirli olurlar. Onlara yaklaşmak çok zordur. Çünkü ne kadar dostça davranırlarsa davransınlar arada her zaman bir mesafe bırakıyorlar. Kişisel özgürlükleri onlar için o denli önemlidir ki bu yüzden en yakın ilişkilerini kesip atabileceği gibi yine özgürlükleri adına her türlü özveride bulunuyorlar. Bu kovalara aile yaşamı biraz zor geliyor. Çoğu zaman yeni bir şeyler keşfetmek için uğraşta bulunsalar da e, pek başaramıyorlar. Belki e, ilkeleri sonuna kadar denk savunmaları onları hiçbir zaman rahatsız etmiyor. Diğer burcumuz Balık burcu arkadaşlar. Size onu da gösteriyorum. Balık burcu şöyle, şu paramız. Özelliklerine geçmeden önce üzerindeki sembolden bahsedeyim. Ee, Abdurrahman Es-Sufi ekolündeki kuyruklardan birine bağlanmış zıt yönlerde iki balık figürü şekilde tasvir edilmiştir.
Ee, daha sonra e, diğer pek çok örnekte bağdaş kurarak oturan figür yanlarına doğru açtığı iki elinde birer balık tutmakta arkadaşlar. Ee, özelliklerine baktığımızda ise sabır, e, eli açık, duyarlılık bu burçta doğan kişilerin en önemli niteliklerindendir. Büyük bir inandırma yetenekleri vardır. Dürüst, vicdan sahibi, sadık ve uysaldırlar. Her çevreye kolayca uyabiliyor, uyabiliyorlar. Genellikle hayal dünyasında yaşarlar. Yaşam görüşleri ciddi fakat gerçekçi değildir. Balık burcu diğer burçlar arasında dış etkenlerden en çok etkilenen kişilerdir. Düş dünyasında öylesine mutludur ki bazen onun aptal olduğuna bile düşünebilirsiniz. Ama zannettiğiniz daha, zannettiğinizden daha akıllı ve kurnaz kişilerdir. Sinirli yapısını gizli bir sakinlikle örterken herkesin seçtiği özel bir kişi olmanın hayallerini kurabiliyorlar. Yaşam onun için ürkütücü ve korkunçtur. Balık burcu insanını dışarıdan gözlemleyenler duygusal yapısının bir aşk acısına dayanamayacağını zannederler ve kötü bir haber vermek istemezler. Aslında kırılgan görüntüsünün altında güçlü bir kişilik yatar. Gözyaşlarını e, genelde kısa sürede kurutuyorlar. E, onları teselli edecek kadar e, az kişi bulunur. Yeni bir aşk acısının kapısı e, çalıncaya kadar hayatın istediği gibi yaşar. Duygusal kırıklar pes etmelerine yetmez, bir sürü yarım kalmış aşkıyla birlikte bir dolu anlatacak e, anıları yaşamlarını tanıtırlar diyebiliriz. E, Evet arkadaşlar, ortadaki parama geçmek istiyorum. Çift başlı kartal. Ee, onun için de e, Divriği Ulu Cami Darüşşifa Taç Kapısı'nda çift başlı kartal kabartması, Anadolu Selçuklu Sultanların arması, totem, güç sembolü, hayat ağacını taçlandıran doğaüstü yaratık olarak sivil ve dini mimaride yer alıyor. Ee, şöyle e, çift başlı kartal motifini görüyorsunuz. Arka kısmını göstereyim sizlere. Yazısına ay yıldızı ve o en alt kısımda ise çift başlı kartal motifine yer verilmiş diyelim. Arkadaşlar eski çağlardan Hititlerden ve Sümerler'de rastlanmıştır. Orta Asya'dan çıktığı söylense de aslında Türklerin Anadolu'ya yerleşmesinden önce Anadolu'da kullanılıyor olması aslında ilginç. Ululuk ve hakimiyeti temsil ettiği e, kesin olmamakla birlikte çıkış kaynağı konusunda tam bir fikir birliği yoktur. Ama günümüzde bir kısım ülkenin e, bayrağında çift başlı kartal figürü bulunmakta. Amerika Metropolitan Müzesi'nde görülen bir taş oyma çift başlı kartal kabartması Konya İnce Minareli Medrese'den çalınarak götürülmüştü. Bunu da belirteyim. Ee, bilgilerimi verdim arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldim. Ee, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.